Merhaba değerli üreticiler. Şimdi sizlere yeni makinamıza koyduğumuz yumurtalarla ilgili döl kontrolü videosu yapacağız. Yumurtalar olarak kazlarımız var, mavicilerimiz var. Normal sarı tavuk yumurtalarımızdan var. Karışık bir parti. Kazlar sezon sonu olduğu için döl verimi biraz düşük ama bize şeyleri gösterir, tepkilerini gösterir. Döl kontrol lambası çok güçlü olduğu için sürekli tutmanızı tavsiye etmem. Yumurtanın dolu olması, yani siyah alanının çok olması, kenarlarda gördüğünüz damar yapısı hayvanın gelişimini gösterir. Evet, eğer anlayabiliyorsanız bakın şu hayvanın kanatları, kafa kısmı tam ortada. Böyle gelişimi olan yumurtaya böyle parmağınızla yumuşak vurduğunuzda şey yapar. İçeride hareketlerini görebilirsiniz. Çok net bir hareket bekliyorum ama herhalde küstü bize. Yumurtaları temizleme konusunda da kirli yumurta görmüşken söyleyeyim. Çok ciddi temizlik yapmanıza gerek yok. Ya bu konuda çok farklı fikirler var ama yani yumurtanın tabakasına, yani üstündeki beyaz tabakaya geçtik. Bakın şu, evet çok net şu anda oynadı. Kaçırdıysa evet hala oynuyor, görüyorsunuz. Hayvan artık hareketli olduğunu çok net görebilirsiniz. Döl kontrol lambasının güçlü olması size bunu verir. Ben video çektiğim için lambayı kapatmadım ama hani yumurta değiştirirken şey yapabilirsiniz. Evet. Bu da darbe görmüş. Artık dediğim gibi sezon sonu olduğu için pek bir verim beklemiyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi yumurtanın kenarlarında kırmızılığın oluşması. 3-4 olayı vardır bunun. Şimdi bundaki mantık şudur. Bu biraz gelişim olmuş. 3 gün 5 gün artık kaç gün dersek. Ondan sonra ölüm gerçekleşmiş. Buna erken dönem embriyo ölümü denir. Bunlarda eğer döl kontrol lambanız kötü ise bunu sezon, yani kuluçka dönemi boyunca beklersiniz. Ondan sonra hüsran olur. Bunun kötülüğü ne bize? Dölsüz yumurtayı, yani ölmüş hayvanı içeride bekletiyoruz. Hal durum böyle olunca ne oluyor? Makine boşu boşuna çalışmış oluyor. Yani onun yerine yeni yumurta yükleyip şey yapabilirsiniz. Evet. Şu makine değerlerimizi de gösterelim. 37.7'ye ayarlı. Nemde 65'e ayarlı. Makineyi açtığımız için bir nebze değişti nemim, ısımız. Nem değişmez ama ısı bir nebze şey yapar. 5-10 dakikaya tutar. Sorun olmaz. Yine bu darbe yemiş bir hayvana benziyor. Ama olabilir de. Bilmiyorum. Hareket görmeye çalışacağız.
Evet. Şimdi dışarıdan mı bakayım, içeriden mi bakayım? Ben kameranın dışından bakayım, daha net olacaktır. Şöyle çok yaklaştırınca odaklama sorunu yaşıyoruz. Evet. Yine bu da aynı şekilde, evet, canlı bir hayvan. Alt köşeden şu noktadan bakarsanız hareketi bir daha göstermeye çalışacağım. Yani çıkım zamanına yaklaşan hayvan tabiri caizse içeride halay çeker. Çok net görürsünüz. Harekete, ısı değişikliklerine anında tepki verir. Yani yerini yadırgar işin açıkçası. O yüzden direkt tepki verir. Kamerayı yaklaştırıyorum. Bir taraftan da yumurtaya bakıyorum. Ya bakın, görebildiyseniz şu noktada ısı, renk değişikliğinden anlayabilirsiniz. Hayvanın hareketi net. Kameradan çok görünmüyor olabilir. Bir de saat erken daha. O yüzden de olabilir. Bunu da koyuyoruz iki döllü olarak. Dölsüz yumurta göstermeye çalışayım bir de. Evet, şansımıza bu da dolu gibi. Evet. Şimdi bakın, çok güzel bir yumurta denk geldi. Şimdi hayvanın gelişim seviyesini buradan görebiliriz. Şu altta parlayan kısım hava kesemiz. Oluşması gerektiği yerde. Yani yumurtanın alt sivri tarafında değil, üst yuvarlak tarafında. Ve içine doğru baktığımızda damarların yapısı, damarların kalınlığı hayvanın içeride güzel gelişime maruz kaldığını gösterir. Bakın görüyorsunuz, otoban yolu gibi her tarafa damar atmış. Bir de hayvanın hareketini görebilirsek çok daha güzel olacak. Şöyle biraz huysuzlandırayım içeride. Normalde böyle bir hareket yapmayın. Ben video çekiyorum diye yapmıştım. Yani bir tane damarı koparırsanız hayvan içeride ölür. Canilik değil yani. Bizimki eğitim amaçlı olduğu için böyle yapıyoruz. Evet, orta nokta biraz indi. Hadi. Ya damar yapısı burada belirleyicidir. Yani bu kadar damarı gelişen hayvanın şeyi olmaz. Gelişim durmaz. Ama ecik küsmüş gibi göstermiyor. Evet, inat etti. Göstermedi, hareket etmedi. Son bir kere şansımı deniyorum alt üst ederek. Yok. Küsmüş herhalde. Tepki vermiyor. Tavuk serimize geçelim.
Bakın yine tavuklar aynı şekilde. Alt şöyle göstereyim. Evet. Alt yuvarlak tarafta hava kesesi olması gerekiyor. Üst sivri kısımda, çok ışıkla taciz etmeyeyim gözünüzü. Şöyle gördüğünüzde evet. Sivri tarafta hava olmaması gerekiyor. Alt yuvarlak tarafta hava olması gerekiyor. Hayvan gelişiminin de yani hava kesesine kadar doldurmuş olması gerekiyor. Yumurta küçük olmasına rağmen yine burada damar yapısını, damar çeşitliliğini görebilirsiniz. Her tarafa atmış. Zaten yumurta artık içeride kızarmış. Yani damar yapısından dolayı içeride kızardığını görebiliyorsunuz. Bir de hareket görebilir miyiz? Şöyle yumurtaya küçük küçük vurabilirsiniz. Hayvanı uyaracaktır. Şu açı güzel. Evet, gördüğünüz gibi yukarıya doğru çekip itiyor. Yani nefes alır tarzda bir hareketi var. <clears throat> Tabi tavuklarda kazlar kadar net göremezsiniz. Ama hayvanımız sağlıklı ve büyüyor. Bu da bu şekilde. Kötü yumurtalardan da göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi bakıyoruz. İlk bakacağımız hava kesesinin yerinde olduğu. Hava kesesi güzel. Ondan sonraki kısım damar yapısı. Bakın her tarafa yine damar atmış. Güzel bir hayvan. Yani gelişim güzel olduğunu gösteriyor. Eğer damar atmazsa, bak şu an elimle hiçbir alakası yok. Hayvanın içerideki hareketi. Elim arkada kaldı. Evet. Ya daha net hareketi olan hayvanlar da görebilirsiniz. Çok abartılı yapmaya gerek yok. Aynı şeylerin tekrarı olacak. Yine doldurmuş bir hayvan. Yani önemli olan damar yapısı. Şu damarların bu kadar her tarafa yayıldığını görüyorsanız o yumurtadan korkmayın. Eğer makinenizde ciddi bir sorun yoksa. Yani gelişim olduktan sonra ölen hayvanda şunu görürsünüz. Bu her tarafa dağılan damarlar bir anda toplanır. Ya orta yumurta sarısına doğru toplanır. Şöyle bir tık geriden çekeyim. Evet. Bakın şuradaki hareketi görebiliyor musunuz? Kalp gibi damar atıyor. Yaklaştırmaya çalışayım. Yani ta bu kadar uzaktan bile hareketi görebilirsiniz.
Ay, ay. Evet. Sarımız yine olağan hava kesemiz yine olağan yerinde, olması gerektiği yerde, damar yapısı gelişmiş. Ya bu yumurtalar eğer makinanızda veya civcivin damızlık hatlarında bir sorun, evet çok net bir hareket, çok güzel. Hareketi görün diye bozmuyorum. Yani aslında bütün günü yaklaşmış, böyle tavuk için konuşursak 15-16. gündeki hayvanların bu kadar tepki vermesini bekleriz. Ama keyifleri yerinde, uyuyorlar demek ki, derin uyuyorlar. O yüzden bir şey diyemedim. Bir de video çekiyoruz ya, her zaman halay çeken hayvanlar şimdi şey yapar. Sessizliğe bürünür. Yani bu hayvan kadar net hareketi olan diğerlerini görmemiştik. Bir kazda gördük. Başka mavicileri göstermeye çalışayım. Maviciler zordur. Bakın hava kesesi. Büyük ihtimal bu da darbeli bir yumurta. Şimdi hava kesesi yerinde. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama ikinci etaba geldiğimizde bir gelişim olmuş başlangıçta. Damar yapısı oluşmuş fakat sonrasında bir şekilde bir darbe yemiş. Makineden olabilir, hayvandan olabilir, yumurtadan olabilir vesaire vesaire. Darbe yedikten sonra bakın damar yapısı hiçbir yerde yok. Gördünüz mü? Kirli bir mavi yumurta olmasına rağmen mavi yumurtayı görmek çok zordur. O yüzden mavicileri çekiyorum. Evet. Bu bizim ampul diye tarif ettiğimiz şey mavici yumurta. Bakın bu yumurta normalde bunlar kuluçkalık değildir. Yani böyle yumurtanın üzerinde çok fazla kalsiyum eksikliğinin olması yumurtayı şeye götürür. Siz söyleyin adını. Kuluçka için uygun olmadığını gösterir. Fakat hobi için yaptığımızdan yani ya nasip deyip makineye yükleyebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Yine bir döl olayımız var. Şu siyah nokta döldür. Bakın dışında görebilirsiniz hale gibi bir yapı var. Şu tam parmağımın ucunda şöyle bir dairesel olur. Bu mavici olduğu için yumurta koyu, o yüzden belli olmuyor ama beyaz, yani sarı ve beyaz yumurtalarda çok net bir şekilde görebiliriz. O darbeli. Evet. Bu da yüzen yumurta. Aynı şekilde. Büyük ihtimal sezon sonu olduğundan, hatta enfekte. Bakın bu enfekte diye tabir ettiğimiz yumurtadır. Bu bomba gibi patlar. Çok net güzel oldu. Hatalı yumurtalar da görmemiz. Şimdi döl oluşmuş. Ondan sonra yaşam durmuş.
Sonrasında damarlar patlamış, ayrılmış. Bakın içeride şeyler, siz söyleyin adını, yapılar yüzüyor ve bağımsız. Yani bunu attığınızda hem kokar hem bomba gibi patlar. Yani üstünüze falan gelir. Hani bazı üreticiler şey yapar. İşte hayvan niye ölmüş sebebini öğreneyim diye atar. Bu yumurtayı atarsanız arkadaşlar üstünüzü tamamıyla çöpe atmanız gerekebilir. O kadar tehlikelidir. Ben videodan sonra atarım onu. Şu beyaz yumurtalardan kötü ve iyileri gösterelim de çok da şey yapmasın. Şöyle tek elle çekmek de biraz zormuş. Evet. Bakın. Sadece yumurtanın yani damar yapısına bakıp döllü olup olmadığını söyleyebilirsiniz. Bu kesinlikle döllü bir yumurta. Damar bu kadar gelişip de darbe yemesi yani neredeyse imkansız. Bir de şöyle hareketini görelim. Hadi. Ya ışık parlıyor, hem eğitim hem şey vermek istemiyorum ama rahatsızlık vermek istemiyorum ama maalesef durum bu. Yani şu alttaki damar yapısı size her şeyi gösterir. Yani bundan yana korkmayın. Ha, bunun amacı, bu videomuzun amacı ya döl kontrol. Bakın işte evet, darbeli bir yumurtamız. Rengine beyaz bir yumurta, kirli. Şimdi bunda %90 ihtimalle hiç gelişim olmamış. Şu arka tarafta gördüğünüz bu çizgiler farklı farklı üreticilerden aldık onu işaretlemek için. Şu an şu gördüğünüz yapı hani döl gelişim falan değil kesinlikle. Bu tamamıyla yumurtanın sarısı. Ya bunda hiç gelişim olmamış. Gelişim başlayan yumurtalar şey yapar. Siyah böyle nokta gibi çıkar. Evet. Şöyle bakıyoruz. Sarımız, hava kesemiz normal yerinde. Hava kesesinden baktığımızda ben böyle ezbere çekiyorum ama inşallah izlemesi keyif verir. Herkes yorum olarak gözlerimiz patladı derse de üzülürüm açıkçası. <clears throat> Damar yapısı doldurmuş. Niye böyle yaptı? Tam akşam saatine geçiş, o yüzden şey yapıyor. Ya bakın damar yapısı oturmuşsa hiç yani kalbinize fesat getirmeyin. <clears throat> Damar yapısı oturan yumurta şey yapar. Kesinlikle çıkar. Başka gösterebileceğim hepsine baktık herhalde. Farklı farklı modeller göstermeye çalışıyorum. Evet. Bakın döl olup yani birinci, ikinci günde ölen yumurta böyle olur. Biraz önce gördüğümüz hiç dölsüz yumurta sarısıydı. Bunda döl oluşmuş, sonrasında patlamış. O ortada gördüğünüz, yani şu açıdan daha net gösteririm. Bakın şu yüzen var ya, şu şey döl. Birinci, ikinci gün. Şu haleli yumurtalardan işte denk gelse de gösterebilsem.
Herhalde denk gelmeyecek. Mantık şudur. Bir tane yumurtanın üstünde göstereyim. Bu da sağlam yumurta çıktı şansa. Yani yine aynı şeyi söyleyeceğim ama damar yapısı gelişmiş ve kararma güzelse, yani 3 olay var. 1. Hava kesesi. Hava kesemizin <clears throat> ortalamasının da aynı olması lazım. Yani şu makineye 60 tane yumurta koydunuz. İşte 60'ı da gelişti diyelim. Birinin hava kesesi burada, birininki burada olmaz. Hepsi ortalama aynı çapta olur. Aynı yükseklikte olur artık ne derseniz. İki, damar yapılarının güzel olması gerekir. Yani kötü döl kontrol lambalarıyla güzel verim alma imkanınız yok. Hani bakarsınız oradan siyah görünür, buradan siyah görünür değil. Şöyle bir saniye koyduğunuz anda lap diye damar yapımız var, tamam. Bu güzel, devam edelim deyip değiştirmeniz lazım. Genel hatlarıyla söyleyebileceğim bu kadar. Şu lambamızı da yakalım. Genel hatlarıyla söyleyebileceğimiz bu kadar. Isı değerlerimiz oturuyor. Yeni kontrol ünitemiz. Isı ve nem <clears throat> değerlerini görebilirsiniz. Başka arkada fanımız var. Fan da beynin ısısını atıyor dışarıya. Tabii şu tarafta kaldı. <clears throat> Temiz hava, kirli hava girişlerimiz, döl kontrol lambamız, açma kapama düğmemiz, nem sistemimiz, adaptörümüz. Bu nemin yaptığı buhardan dolayı, yani burada bir arıza, bir sıkıntımız yok. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka aklımıza gelen konuları böyle kısa kısa videolar halinde, kısa olmadı gerçi, 10-17 dakikalık kısa video dersek ayıp olur şimdi. Herkese iyi akşamlar diliyorum.